Ne haber? Özledin mi beni? Bak döndüm artık eve. Tamam mı? Kızma çok. Biraz şarkılar yazmak için uzak kalmaya ihtiyacım vardı. 3-4 ay görüşemedik ama tamamız artık, döndüm. Çok güzel şarkılarla döndüm. Çok güzel yeni fikirlerle, projelerle döndüm, tamam mı? Dinleteceğim sana hepsini. Çok beğeneceksin.
Sesinde aşk var bir ben duyuyorum. Kalbimde taşla yapamam biliyorum. Sabah olunca çık gel bekliyorum. Sesinde aşk var bir ben duyuyorum. Kalbimde taşla yapamam biliyorum. Sabah olunca çık gel bekliyorum. Çık gel bekliyorum. İlk sofra kurulunca koş gel bekliyorum. Son şarkı duyulunca of durmam söylüyorum. Sesinde aşk var bir ben duyuyorum.